Nedeniyle belediye başkanlığı devir teslim törenine hoş geldiniz efendim. Türk'ün ve İslamiyet'in tarihe çıkışından bugüne değin bu yolda, bu davada şehit olmuş, kanını, canını seve seve vermiş bütün geçmişlerin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu arz ederim efendim. yirmi sekiz Mart iki bin dört tarihinde yerel seçimlerinde ilçemize belediye başkanı olarak
Evet. Sayın Kaymakamımız da teşrif ettiler. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Vekilimiz, saygıdeğer Ankara'dan gelen misafirlerimiz, değerli basın mensupları ve beş yıldır beraber olduğumuz, iyi günde, kötü günde el ele, kol kola, yürek yüreğe beraber hizmet etmeye çalıştığımız siz değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Aynı toprakta yaşıyoruz, aynı mekanda beraber oluyoruz.
Zor olurmuş demek ki başkanım. Çok anlattık ama
Gözettiğimiz başından beri birlik ve beraberliğimiz elhamdülillah beş yıl sonunda da tecelli etti.
bir asfalt atmak, bir belediyeyi teslim etmek kadar zor oldu.
Bugün belki birçok yere nasip olmayacak bir seçim dönemi geçirdik. Hiç sıkıntısız, sorunsuz, kavgasız, dövüşsüz, gerginliksiz bir seçim ortamı belki Türkiye'de ilk defa, Kızılcahamam'da da ilk defa gerçekleşmiş oldu.
Evet.
Bunu sağladığımız için çok çok teşekkür ediyorum. Hatırlayın, daha önce, bundan on yıl önce devir teslim töreninde o günkü konuşmaları ben Haber vasıtasıyla izlemiştim. Bugün o gün birbirlerine karşı mesafeli duran, birbirlerine karşı soğuk olan insanlar, Allah'a hamdolsun bugün el ele, kol kola hep beraber birliktelik içerisinde olduklarından da son derece memnunuz. Belki bu birliktelikte biz seçimi kaybettik ama Allah'a çok şükür bu birlikteliği de sağladığımıza son derece mutluyum.
Evet, en büyük yaptı inşallah başkanım.
Bu bir sadece bir kuru mühür teslim töreni değil.
Biz neleri teslim ettik? İnşallah o teslim ettiklerimiz bundan sonra da göreve gelen arkadaşlarımız tarafından daha da geliştirilerek, daha da büyütülerek, daha da iyi hale getirilerek devam eder. Kısaca belki biraz vaktinizi alacak ama bunları bu tarihi günde hatırlatmakta, bu tarihi günde sizlere bildirmekte fayda olduğunu inanıyorum. Allah'a hamdolsun artık yüz yılı, gelecek yüz yılın, iki yüz yılın su problemi tamamen çözüldü. Bunu içme suyu şebekesini yeniledik. Bunu pırıl pırıl böyle bir belediye teslim ediyoruz. Bize Allah'a hamdolsun kanalizasyonun yüzde altmış beşi bitmiş, sadece yüzde otuz beşi kalmış ve arıtmasının ihalesi yapılmış bir belediye teslim ediyoruz. İnşallah bu arkadaşlarımız bundan sonra da bu şekilde devam ettirirler. Yine binlerce hamdolsun sıcak su kapasitesini yüzde yüze artırmış ve yaklaşık üç bin abonenin hiç sıkıntı olmadan ısınmasını sağlamış bir belediye teslim ediyoruz. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder. Yine beş yılda ufak tefeklerin dışında zam yapmamış, suyu en ucuza içen, efendim ısınmayı en ucuza kullanan bir ilçe bıraktık. İnşallah bunlar da bundan sonra devam eder. Düğün salonumuz, üniversite binamız, terminalimiz, TOKİ'miz, huzurevimiz bunlar da bitti. İnşallah bundan sonra daha yenileri, daha güzelleri arkadaşlarımıza nasip olur. Ben şunu da belirtmek isterim. Tabii ki bu hizmetleri belki vatandaşlarımız yeterli bulmadı. Vatandaşlarımız daha iyisini istedi ve bizim dışımızdaki arkadaşlarım da bunun daha iyisini yapacağını umut. Bir konuyu da üstüne çizerek söylemek istiyorum. Beş yıldır Allah'a hamdolsun bir gün dahi işçilerimize alacağı gecikmedi. Esnafımıza alacağı gecikmedi. Bugün her işi tıkır tıkır yürüyen, hiçbir taahhüdünde sıkıntı olmayan ve Allah'a hamdolsun maaşıyla, alacağıyla, vereceğiyle dört dörtlük bir belediye bırakıyoruz. Çünkü hiçbir gayrimenkulünde ve menkulünde haciz olmayan, her şey yolunda bir belediye. İnşallah arkadaşlarımız bunu da daha iyi geliştirirler. Ben bu törende katılımlarınızdan dolayı hepinize teker teker teşekkür ediyorum. İnşallah Allah kendisine kolaylık versin. İşi zor. İnşallah bu yükün altından kalkar ve sizlerin teveccühüyle bu makama geldi. Biz her zaman saygılıyız. Benim zaten arkadaşım kendisiyle bugüne kadar hiçbir problemim olmadı. İnşallah bundan sonra da Allah yolunu açık etsin. Allah işini kolaylaştırsın. Memleketimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili Kızılcahamam hemşehrilerim, lütfen bu alanı hoşgörünüze sığınıyorum. Biraz açar mısın lütfen? Bir rahat edelim. Lütfen rica ediyorum. Hoşgörünüze sığınıyorum efendim. Evet. Sevgili Kızılcahamlar.
Sayın Başkanım,
Mikrofonu yanaştırın biraz.
çok değerli kaymakamım, çok kıymetli muhterem hemşehrilerim. Öncelikle Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Bizlere, sizlere hizmetkar olmayı nasip eyledi. Biz hep konuştuğumuz gibi başından beri başkanım da anlattı. Kızılcahamam'da siyasi parti farkı gözetmeden, dışarıdan gelmiş, içeriden gelmiş farkı gözetmeden, herkesi kucaklayarak, kimseyi kırmadan, dökmeden ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı anlatarak çok güzel bir seçim kampanyası geçirdik. Başkanım dediği gibi belki bu Türkiye'de ilk. İnşallah bundan sonra da böyle devam edecek. Biz her şeyden önce tabii ki bir siyasi kimliğimiz var. Parti rozetimizi kalbimizin en derin köşesine gömüp Kızılcahamam'daki bütün farklı görüşleri kucaklayıp uzlaşmacı olup Kızılcahamam'da en iyi hizmetleri yapmak için aday olduk. Sizler de bizlere destek verdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Hep anlattığımız gibi Kızılcahamam bizim gözümüzde Türkiye'nin en güzel yeri. Ama biz hep şunu iddia ettik. Kızılcahamam hak ettiği yeri değil, biz hak ettiği yere inşallah getireceğiz. bin dokuz yüz doksan dört yılında başlamış olan kalkınma hamlesini biz en üst tavana taşıyacağımızı bütün vatandaşlarımıza anlattık ve söz verdik. Cenab-ı Allah inşallah bizlere Türkiye'nin en güzel ilçesini yapma nasip edecek. Bizler geçmiş belediye başkanlarımızın hepsine çok çok teşekkür edeceğiz. Hepsi ellerinden gelenleri yapmışlardır. Hepsinden Allah razı olsun. Tabii en son belediye başkanımız Adem Bey de elinden geleni yapmıştır. İyi niyetle çalışmıştır. Kızılcahamam bugünkü haldedir. Biz kendisine geçen seçimlerde hayırlı olsuna gittiğimizde başarıda sınır olmadığını, başarının sınırını kimsenin çizemediğini, biz en üst noktaya taşıyacağımızı, kendisine her zaman destek olacağımızı söylemiştik. Allah razı olsun, elinden geleni yaptı. Bundan sonra biz daha ileriye götürüp, daha iyi, iyi şeyler yapıp Kızılcahamam'da hep baştan beri bahsettiğimiz kalkınma hamlesini gerçekleştireceğiz inşallah.
Burada ben sizleri daha fazla ayaküstü tutmak istemiyorum. Seçim beyannamemizde, seçim kampanyamızda Kızılcahamam'la ilgili neler yapacağımızı hep anlattık. Hepiniz biliyorsunuz. Biz sizlere seçim beyannamemizi dağıtırken bunları saklamanızı, bunların takipçisi olmanızı, bunların hesabını bizden sormanızı istedik. Hep söylediğimiz şuydu: Hazreti Hamza gibi çalışkan, Hazreti Ömer gibi adaletli, eğer biz bunları yapamazsak sizler de bize Hazreti Ali'nin kılıcını gösterin demiştik. Biz sizlerden yine bunu istiyoruz. Bizlere destek olun, bizlere dua edin, bizlere yardımcı olun. Burada tabii e, teşekkür edeceğim insanlar var. Binlerce insan var ama sadece birkaçını saymak istiyorum. Öncelikle Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'ye, Sayın İl Başkanımız Ömer Demirel'e, Sayın İlçe Başkanımız Tahir Taşkın ve yönetim kurulu üyelerimize, bizimle beraber, beraber ekip olan meclis üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki kahrımızı en çok çeken ailemize, eşime, çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Devamında bizi destekleyen nihayetinde iki kişiden biri bize oy vermiş, demek ki güvenmiş. Kızılcahamam halkına çok çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Allah ne muradınız varsa versin. Bizlerin takipçisi olun, bizlerin destekçisi olun, bizlere dua edin. Çok teşekkürler, hayırlı günler, sağ olun.
Evet. Kızılcahamam Belediye Başkanı Sayın Coşkun Ünal Başkanıma bu konuşmalar için teşekkür ediyorum efendim. Belediye Başkanlığı devir teslim törenimize Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nden Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Bülent Didilmez Beyefendi aramızdadır. Arz ederim efendim. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanı Saygıdeğer Başkanım Ömer Ülkemizin meftarı, iftarı, eğitimci insan, gönül insan Sayın Profesör Doktor Mustafa Erdem Beyefendi burada arz ederim efendim. Evet, ilçemize sayısız hizmetler etmi, yapmış, ilçemizin ufkunu geliştirmiş, milyonlarca dolarlık yatırımlar ilçemize getirmiş değerli başkanım, gönüllerin başkanı Sayın Yaşar Yıldırım Beyefendi burada arz ederim efendim. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi Genel Sekreterimiz Sayın Bülent Didilmez günün anlamına binaen konuşma yapacaktır. Arz ederim.
Önemli bir gün. yirmi dokuz Mart iki bin dokuz Pazar günü yapılmış olan mahalli idareler seçimleri ülkemizin dört bir tarafında olduğu gibi Kızılcahamam'da da sıhhat, selamet, huzur ve güven içerisinde gerçekleşmiş bulunmaktadır.
Kim bu adam? Kim dedi bunu? Hasan bak buraya. Bak lan.
Tabii demokrasinin en güzel özelliklerinden bir tanesi de millet iradesinin hür ve yönlendirilemez bir şekilde seçim yoluyla, sandık yoluyla tecelli etmesi halidir.
Yoksa düşünüyoruz sabah nöbette. Sabah daha on ne oluyor?
İşte Kızılcahamam'da da Kızılcahamamlı hemşerilerimizin iradesi pazar günü sandıkta tecelli etmiş ve kardeşçe güveni de esas alan, çatışma, kavga, bir farklı gerginliği seçim atmosferine yaymamış olan siyasi partilerin de katkısıyla sükunetle geçmiş olan mahalli idareler seçimleri neticesinde Kızılcahamamlı hemşerilerimiz
Efendim? Hastır lan sana. Ne tarafı?